İlişkilerde diyorum altı S kuralı var. Bu altı S'i sorgulayacağız, ondan sonra başlayacağız.
Nelermiş onlar?
Birinci S sevginin S'si, ikincisi saygının S'si, üçüncüsü sadakatin S'si, dördüncüsü sorumluluğun S'si, beşincisi sosyalliğin, altıncısı da seksin.
Evet. Ha. Bunun altısı olmak zorunda mı?
Olmazsa olmaz.
Bu altısından biri olmazsa yürümüyor mu?
Şimdi bu altısından biri yoksa bir süre sonra zamansal olarak ilişkiyi yıpratmaya başlıyor. Ne oluyor? altı ay geçiyor. O sevgisizliğe tahammülü tükeniyor ya da işte saygısızlığa karşı tahammülü tükeniyor, dayanma gücünü yitiriyor. Bir süre sonra o da saygısızlaşmaya başlıyor. Bu altı S bende de olacak, partnerimde de olacak. Ve birbirleriyle ilişkilerinde çatışmalar başlıyor. Bir süre sonra saygı bozulunca sevgi de bozuluyor. O bozulunca sorumluluklarla ilgili kısım bozuluyor.
Yani böyle bir dişlinin çarkları gibi biri tekleyince aslında tekerlek dönmüyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle. Hem seveceğiz, sevileceğiz. Sorumluluklarımızı yerine getireceğiz.
Sadık olacağız, sosyalleşeceğiz.
Aynen öyle.
Cinsellik de çok önemli. Bu altı S'ten olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Bu kadar iddialı mısınız?
Olmaz. Yani ben bu konuda evet, e, muhakkak ilişkilerde bunun olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü anatomik olarak, içgüdüsel olarak biz buna programlı varlıklarız. Yani bizim doğamızda var cinsellik yaşamak, üremek, paylaşmak, ondan sonra neslin devamlılığını sağlamak en temel ihtiyaçlarımızdan biri.
Hmm.
Nüfusa oranla doğumların en yoğun olduğu dönem İkinci Dünya Savaşı. Neden? İnsan problem yaşadığı zaman, o problemle kaygılar artmaya başladığı zaman hayatta kalma içgüdüleri devreye giriyor ve cinsellik yapıyor.
Çocuk yapıyor, cinsellik yaşıyor.